21 gün kuralını hiç duydunuz mu? Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu video özellikle LGS öğrencileri için özel hazırlanmış son bir ayını nasıl değerlendirmesi gerektiği konusunda bilgiler içeren bir videodur. Bütün senemiz bir sınav için harcandı, ter döküldü, yeni nesil sorularla uğraşıldı, dersler dinlenildi, konular takip edildi, kitap okundu bol bol, hobilerimizden vazgeçtik, birçok zevk aldığımız şeyden vazgeçtik ve LGS'ye hazırlandık. Son bir aya geldik. Neler yapacağız? İşte bu video bunlardan bahsediyor. 21 gün kuralı da çok fazla duyduğumuz, çevremizde çok önemsediğimiz, hatta kimine göre bir şehir efsanesi ama içinde ciddi bir bilim barındırıyor. Yani alışkanlıklar kazanırken belli bir tekrardan sonra bu alışkanlık davranış haline geliyor. Yani bu davranışı düşünmeden gerçekleştirebiliyorsun. Nasıl mı? Mesela arkadaşlar ilk bisikleti kullandığınız anı düşünün. Dengede durman lazım, düz gitmen lazım, onu yapman lazım, bunu yapman lazım. Ama belli bir tekrardan sonra hiçbir şey düşünmene gerek kalmıyor. Mesela araba kullanmak. Artık yeni nesil erken yaşta öğreniyor. Nasıl, ne yapıyorsunuz? Vitesi geçeceksin, debriyaja basacaksın, aman gaza yükleneceksin. Bunları başlangıçta hep düşünüyoruz. Ama belli bir tekrardan sonra bu düşünme olayı ister istemez sona eriyor. Neden? Çünkü bunlar davranış haline geliyor. Peki biz neleri davranış haline getireceğiz? Son 21 günde şimdi bunları irdeleyeceğiz. Öncelikle sınav ertelendi. Artık yeni bir tarihimiz var. 20 Haziran 2020 Cumartesi günü yeni sınavımız. Hedef olan tüm öğrenciler için şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hepiniz artık bir ders çalışma alışkanlığınız var. Hani videoyu izleyen küçük izleyicilerim için de şunu söyleyebilirim. Siz de ders çalışma alışkanlığı için 21 gün kuralını uygulayabilirsiniz. 21 gün ders çalıştın, uğraştın, çalıştın, bir bakmışsın artık ders çalışmadan yapamıyorsun. Çalışman gerektiğini düşünüyorsun ve bundan zevk almaya, haz almaya başlıyorsun. Ders çalışmak kolay bir şey değil. Kitap okumak kolay bir şey değil. Kolay olmayan her bir şeyin de davranış haline gelmesi için belli bir tekrarı kesinlikle ve kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. 20 Haziran. Daha bayağı bir süre var. Ama 21 gün kuralında şu var. En az 21 gün. En az 21 günü gerçekleştirebilmek için bir an önce başlamak gerekiyor. Sınavı hatırlayalım arkadaşlar. Sınav 20 Haziran 2020 Cumartesi günü yapılacak. Birinci oturum saat 9.30'da 75 dakika. Gene söyleyeceğim ama sözel bölümden oluşuyor. 20 Türkçe sorusu, 10 İngilizce, 10 din kültürü ve ahlak bilgisi, 10 da inkılap tarihi soruları var. İkinci oturum ise 11.30'da başlıyor, 80 dakika. Bu bölüme sayısal bölüm deniyor ve burada matematik ve fenden 20'şer soru var. Toplamda 40 soru, 80 dakika.
Ramazan geldi. Okullar yok. Belli bir düzenimiz kayboldu. Soru çözüyoruz, çalışıyoruz ama düzenli bir hayattan çoğumuz bahsedemiyoruz. Evet, artık düzene girmek zorundasınız. Erken kalkmak mecburen arkadaşlar. Her gün sabah 7'de kalkıyoruz. Bu olmazsa olmazımız. Çünkü sınav gününde de büyük çoğunluğumuz saat 7'de kalkacak, hazırlanacak, sınav yerine gidecek. Orada saat 9.30'da sınava başlamış olacak. Onun için sabah 7'de kalkıyoruz. Kalkar kalkmaz. Ne yapacağız? Kalkar kalkmaz kahvaltı. Kahvaltınıza alışın arkadaşlar. Düzensizlikten kaçınıyoruz. Kalkar kalkmaz da kahvaltımızı yapıyoruz. Ne yapacağız başka? Sanki sınava gidiyormuşçasına yanınıza peçetenizi, kolonyanızı, el temizleyicisi vesaire bulunan çantanızı alıp yatak odanızda hazırlanıyorsunuz. Salona geçiyoruz. Beynimizi hazırlıyoruz. Resmen beynimizi hazırlıyoruz. Her gün sanki sınava gidiyoruz. Pekala, bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Madde madde sayıyorum arkadaşlar. Sınavda maske kullanılacak. Maske bizim ilk defa tanıştığımız bir şey. Kolay kolay kullanmadığımız bir şey. Bugüne kadar doktorlarda, hemşirelerde, eczacılarda gördük ama halk olarak biz bu işe çok yabancıydık. Şimdi maske takıyoruz ve sınava maskeyle gireceğiz. Bir kere bizim günlük bu sınavda geçireceğimiz süreyi maskeyle geçirelim. Maskeyle ders çalışalım. Evet, soruları maskeyle çözmenizi istiyorum. Maskemizi taktık. Ve şimdi kuralımız şu. Her gün sınav. Nasıl yani? Her gün sınav mı olacağız? Evet, piyasada şu anda çok fazla deneme var. Yeni sınav açıklandığından itibaren bir sürü deneme baskıya girdi. Sınavlar yapılıyor, hazırlanıyor. Bir taraftan da sizin elinizde bolca kitap var. Ya deneme ya da sizin günlük ayıracağınız soru sayıları bu sınavda eşit olması lazım. Nasıl? Sabah kalktınız arkadaşlar, kahvaltınızı yaptınız vesaire, hazırlıkları yaptık, maskemizi taktık. Sözel bölümden 20 soru, din kültürü 10, inkılap tarihi 10, İngilizceden 10 soruyu ayırıyorsunuz ya da bir deneme alıyorsunuz. Gene aynı şekilde matematikten 20, fenden 20 soruyu ayırıyorsunuz ya da aynı şekilde deneme alıyorsunuz. Deneme işimizi çok kolaylaştıracaktır. Çevremizde bulduğumuz denemeleri değerlendirebilirsiniz ya da internette birçok site ücretsiz bir şekilde denemelerini sundu. Bunları çıktı olarak da sağlayabilirsiniz. Veya dediğim gibi bir sürü kitabınız var. Bu soru sayıları adedince günlük soruya ayırabilirsiniz. Kendimce birçok şeyi araştırdım arkadaşlar. Doğru beslenme nedir? Evet, biz bu süreçte doğru besleneceğiz ve doğru beslenirken artık meyve, sebze, et bunları birçok şekilde biliyorsunuz ama beslenmemiz içine mutlaka ve mutlaka ceviz ve balık kesinlikle öneriliyor arkadaşlar. Birçok sitede birçok uzmanı dinledim, okudum. Özellikle sardalya ve ton balığı Bu bir avantaj çünkü çok rahat bulabiliyoruz. Mevsimler değişmesine rağmen, mevsimdeki değişikliğe rağmen bunları bulmak çok da basit. Sardalya ve ton balığı salatada kullanılabilir. Ayrıca birebir yenilebilir. Bunların çok büyük yararı var ve ceviz. Yani ders mi çalışıyorsun? Yanına koy bir ceviz tabağı. Hop arada bir iki tane götür. Kesinlikle beynin açılacak. Ceviz şeklinin neye benzediğini unutma. Bu şekilde bir ayımızı geçirdik. Her şey olumlu. Günlük denemelerimizi yapıyoruz. Yanlışlarımızı kontrol ediyoruz. Ve son güne geldik. Yani 19 Haziran Cuma'ya. Çok büyük değişiklik yok arkadaşlar. Gene erken kalkıyoruz. Kahvaltı yaptık mı? Hemen bir tatlı bir yürüyüş. İnşallah o zaman yasaklar da olmaz. Mükemmel. Bugün ders çalışmak yok. Sadece 19 Haziran özel ders çalışmıyoruz. Yürüdük geldik. Güzel bir meyve öğünü hazırlıyoruz. Ya da annemiz bize yardımcı oluyor. Meyvemizi yiyoruz. Günü normal bir şekilde devam ettiriyoruz. Arkadaşlar bu sadece 19 Haziran için söylemiyorum. Mümkünse o cafcaflı, çok gürültülü müziklerden uzak duralım. Klasik müzik. Klasik müziğin de uzmanlar tarafından beyne iyi geldiği ve başarıyı arttırdığı bilinen bir şey. Ve mümkün olduğu kadar klasik müziği hayatımıza yer vermeye başlayalım. Akşamleyin tabii biraz gerildik. Sabah erken kalktık. Onun için yorulduk ama biraz gerginiz. Bunu nasıl atacağız? Ilık bir duş. Ve mümkünse bambaşka şeyler düşünün. Bambaşka şeyler düşünerek yatağa girin. Bu şekilde uyumaya çalışalım. Her zaman yattığımız saatte yatıyoruz ve güzelce uyuyoruz. 19 Haziran Cuma'yı da bu şekilde bitiriyoruz. Modaya ayak uydurdum. Nasıl mı? In-out köşesi yaptım arkadaşlar. Bu ne? Eğitim amaçlı olmayan tüm teknolojik eylemler out. CS mi oynuyorsun ya da bambaşka internet oyunlarım var. Artık ara verme zamanı gelmedi mi? Yeter artık. Senin bir amacın var, bir hedefin var. Bu hedefi gerçekleştirmek için eğitim amaçlı olmayan tüm teknolojik eylemleri bir kenara bırakıyoruz. Uzaktan eğitim sürecindeyiz. Tabii Zoom derslerimiz var. Farklı teknoloji kanalları kullanıyoruz, YouTube kullanıyoruz, eğitimden oradan yararlanıyoruz ama onun dışında farklı teknolojik eylemler televizyon da dahil olmak üzere kapatıyoruz. Olmuyor arkadaşlar. Olmaması gerekiyor. Bizi rahatlatan, beynimizi çalıştıran çok önemli bir detay. En çok söylenen şey değil mi? Kitap okumak. Kesinlikle bu süreçte de en çok yapmamız gereken şeylerden biri kitap okumak. Kitap okumayı da bırakmıyoruz. Özellikle yatmadan önce yaparsanız uykumuz da gelir böyle rahat rahat güzel. Uyku düzenimizi de bu şekilde kitapla birlikte oluşturalım. Yani yatmadan önce kitap okuyoruz. Okey mi? Sınav her şey değil arkadaşlar. Bu bir son değil. Sadece yeni bir başlangıç için bir alternatif. Ama tek alternatif burası değil. Ne yapacağız? LGS'ye girdik. Sınav sonuçları açıklandı. Bir ay geçmeden açıklanıyor. 16 Temmuz olarak belirtilmiş. Ama sonuçta iyi bir liseye gittiniz ya da gidemediniz. İyi bir liseye gittiniz, avantajlısınız ama öteki türlü dezavantajlı değilsiniz. Neden mi? Siz bu altyapıyı aldınız, bu kazanımları aldınız. Artık iyi bir lise için İyi bir üniversite için özür diliyorum. Sizin illaki önemli bir liseye ihtiyacınız yok. Çünkü çok önemli bir şeyi kazandınız. Altyapı, temel, bunu sağlam bir şekilde oturttunuz. Çünkü çok çalıştınız. Evet, bu karikatürle kapatıyorum ve kesinlikle unutmayın. Sınav her şey değil. Bir son değil. Sadece yeni bir başlangıç. Ve sizin bu kazanımlarınız, bu seneki çalışmanız her şeyden önemli. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bunu bu şekilde düşünmeye devam edin. Çünkü başarınız bu düşünceyle daha da artacaktır. Sevgiyle kalın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.